İfade etti.
Dün size haber başlıklarımız kapsamında aktarmıştık. Bayram öncesi piyasada nakit sıkışıklığı mevcut sektörlerden de buna ilişkin değerlendirmeler geliyor diye. Şimdi mikrofon uzatmış olalım biz de. İstanbul Tüccarlar Kulübü Derneği Başkanı İlker Önel bizimle bu sabah. Günaydın İlker Bey, hoş geldiniz.
Günaydın efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bir diğer konuğumsa Top Türkiye Hazır Giyim ve Konfeksiyon Meclis Başkanı Şeref Fayat. Sizler de hoş geldiniz Şeref Bey, günaydın.
Günaydın, hoş bulduk. Harika. Günaydın İlker Bey.
Başkanım günaydın.
Evet, güzel bir sohbet olmasını diliyorum. Lütfen aralara da girebilirsiniz dilediğinizce. Çünkü konumuz birçok sektörü ilgilendiriyor. Piyasada bir nakit sıkışıklığı, piyasanın ve sektörün finansman problemleri, özel bankalar ve kamu bankaları arasında kredi verme iştahında yaşanan düşüklük başlıklarında konuşmaya çalışacağız bu sabah. İlker Bey, dilerseniz sizinle başlayalım. Şu an baktığımızda zaten mevcut seçim sürecine gitmemizden mütevellit biraz daha piyasa sıkışıklığı vardı ama kamu bankaları, özel bankalar arasında da ciddi anlamda finansman maliyetlerinin de çok arttığını takip ediyoruz. Ne dersiniz konuya ilişkin?
Evet efendim, tabii sizin de özetlediğiniz gibi özellikle de bu öncelikli olarak BDDK kararları ve daha sonra da işte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bu menkul kıymet testine yönelik makro ihtiyati tedbirler kapsamında almış olduğu kararlarla birlikte tabii bir parasal kredilerde, parasalda arz tarafında bir ciddi sıkılaşma oldu. O günden bugüne geldiğimizde özellikle de reel sektör açısından biz krediye, finansmana erişimde ciddi zorluklar yaşıyoruz. Bugün tabii kamu bankalarına baktığımız zaman tabii biraz daha avantajlı normal özel bankalara nazaran. Kamu bankaları bugün TL artı ortalama 8 civarında bir masrafla veriyorlar. Bu da yaklaşık toplam maliyetine baktığımızda 17-18 gibi bir rakama tekabül ediyor. Tabii enflasyon ortamında bu rakamlar uygun kalıyor dönüp baktığımız zaman ama bir ara ciddi bir anlamda kamu bankaları özellikle de 12-13'lerle bize kredi kullandırıyorlardı. Bu tabii BDDK kararları biraz olumsuz etkiledi süreci ama özellikle de son bir aydan beri çok ciddi şekilde bir sıkılaşma söz konusu. Hem kamu bankaları özelinde hem özel bankalarda kredi kullandırmama yönünde bir görüş bilgisi var herhalde. Çünkü biz çok ciddi zorlanıyoruz şu an. Zaten bir harcama karşılığı, fatura karşılığı kullanıyoruz bu kredileri. Ve bugün şu an özel bankalara baktığımız zaman özellikle de son 10 gündür, 15 gündür kredi maliyetleri 40'lara 41'lere kadar ulaşmış durumda. Her ne kadar TLREF artı belli bir oran koysalar da özel bankalar tabii hepsini katmıyorum ama bazıları özellikle de hem BSMV olsun hem sigorta anlamında ek maliyetler çıkartıp bunu %40'lara %45'lere kadar çıkarmış durumdalar şu an. Piyasanın da sizin de bildiğiniz gibi çeklerle özellikle de döndüğüne bakarsak yani büyük bir kısmı çeklerle dönüyor ve bu çekleri biz alıp takasa koyduğumuzda bunun karşısında bir kredi yaratıyoruz ve bunu da işletme sermayesi olarak kullanıyoruz. Maalesef son bir aydan beri özel bankalar nezdinde 60 günden sonraki çekleri takasa kabul etmiyorlar ve teminat alıp bir Kredi vermiyorlar. Bu piyasayı ciddi şekilde sıkıştırmış durumda. Şu an bayram öncesi hakikaten bir nakit anlamında ciddi bir sıkışıklık söz konusu.
Evet, Şeref Bey, siz neler eklersiniz? Şu an piyasada yaşanan krediye erişim sıkıntıları nasıl etkiliyor?
Öncelikle İlker Başkan'ın da belirttiği gibi gerçekten çok sıkışık bir piyasa var. Özellikle bayram öncesi olması bunu da haliyle tetikliyor. Ben biraz daha ihracatçı ve daha büyük montanlı kredi ihtiyacı olanlardan bahsetmek istiyorum izin verirseniz. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin zaten ihracatta önemli bir rekabet avantajını kaybettiği bir dönem yaşıyoruz. Hep konuşuyoruz sizlerle, kura yapılan baskı sebebiyle artık Türk ihracatçısı birçok sektörde, sadece hazır giyimden bahsetmek istemiyorum. Birçok sektörde artık fiyat tutturamamak, maliyetleri karşılayamamak, enflasyonun da oluşan maliyetleri bir şekilde Euro'nun veya doların sabit kalmasıyla, ki son günlerde belki biraz hareket var ama artık kâra çeviremediği bir durumla karşı karşıyayız. Zaten böyle nakit akışını siparişlerin olmadığı ve zor çevirdiğimiz bir dönemde, hatta politika faizinin 8,5'lar olduğu dönemde bizim krediye 45-50'lerle, 40'larla ulaşabiliyor olmamız, hatta bunu da bulamıyor olmamız gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Özellikle net ihracatçı ve kredibiliteniz olsa bile çok az miktarda belki TL reskont kredisi kullanabiliyorsunuz. Bunun haricinde krediye ulaşmak neredeyse mümkün değil. Bankaları da anlıyorum. Çünkü bankalar da seçim takvimi haline girmişken nereden nasıl maliyet yapacaklarını bilmiyorlar. Çünkü çok kısa bir zaman kaldı seçime. Seçimden sonra nasıl bir ekonomik politika olacak? Ekonomi nasıl yönetilecek? Faiz nerede konumlanacak? Faize göre dolar veya eurodaki hareket nasıl olacak? Bunların belirsizliği haliyle onların da sermayelerinde sıkıntı yaratabilir endişesiyle kredi vermemeye çalışıyorlar. Çok net söylemek istiyorum. Belki KKM ile birlikte belki devlet bankalarının bir miktar verdikleri KGF ile, yanlış konuştum, bir takım krediler olmakla birlikte bunlar da çok yetersiz. Çünkü kredi limitesi yok insanların, limitleri kalmadı. Aslında kredi garanti fonunun limitleri olmayanlara biraz daha finansmana erişmeyi sağlamakla birlikte burada da çok seçici olduğunu devlet bankalarının ve burada da kredi kullandırmakta çok imtina ettiklerini görüyoruz. Dolayısıyla gerçekten ben birkaç basın kuruluşuna da bahsettim. Kur mu patlayacak, <laughs> piyasa mı patlayacak bilmiyoruz inanın. Yani her gün kötü şeyler duyuyorum maalesef. Firmalar nakit akışını yönetmekte, olası kur tahminleri yapmaktan bıkmış vaziyetteler maalesef.
Evet, aslında burada sanıyorum geçirdiğimiz deprem felaketi süreci de biraz daha negatif etkili oldu. Bunun da payından bahsetmek doğru olacaktır herhalde, değil mi?
Doğru. Doğru. Biraz bahsedeyim isterseniz.
Buyurun.
Gerçekten deprem bölgesinde de hazır giyim sektöründe %15 gibi bir kapasitemizin olduğunu ama ham madde ve tekstilde bu oranın %35'ler olduğunu belirtmek istiyorum. Belki deprem bölgesindeki bu tabii ki çok vahim olay. Sektörler bazında düşündüğümüz zaman aslında kayıpların yanında çok da önemli değil. Çok önemli can kaybımız var. Tekrar başsağlığı diliyorum. Ama sektöre döndüğümüz zaman da özellikle ham madde kısmında 5-6 hafta neredeyse oradan sevkiyatlar yapılmadığını, ara mamullerde sıkıntı yaşadığımız ama hazır giyimde oradaki yarı mamullerin Karadeniz ve Trakya bölgelerinde toparlanarak ihracatların biraz gecikmeli de olsa yapıldığını görüyoruz. Belki şöyle bir avantajımız oldu Harika. Yani o dönemde zaten geçen yılın son çeyreğinde başlayan çok ciddi bir daralma vardı. Önce tekstille başlayan bir daralma vardı ve kapasiteler zaten %45-50'lerde çalışıyordu. Böyle bir dönemde yakalandı sektör bu deprem olayına maalesef. Dolayısıyla toparlamak da çok çok vahim olmadı. Yani baktığımız zaman sanayi bölgelerinin genelde organize sanayi bölgelerinin prefabrik yapılar olması oradaki kayıpları çok azalttı. Yani maddi kayıplardan bahsediyorum. Asıl oradaki problem tekrar oradaki çalışanlarımızın motivasyonuyla işlere getirmek oldu ki orada yavaş yavaş şu an Maraş bölgesinde %30'ları, Malatya, Antep gibi bölgelerde de %60-70'leri bulan bir kapasite oldu. Yani oradaki yaralarımızı sarıyoruz ama tabii ki oradaki insanlarımızı tekrar kalıcı olarak o bölgelerde barındırmak, o bölgelerde tekrar kalmalarını sağlamak ve oradaki iş gücünün bir şekilde tekrar oraya dönmesini sağlamak biraz zaman alacak. Öyle görüyorum. Bu birkaç yıl sürecek zannediyorum.
Evet, ne yazık ki yani yaralarımızı sarmak çok daha uzun yıllar alacak gibi görünüyor. Siz ne dersiniz İlker Bey? Tüm bu finansman maliyeti problemlerine, finansmana erişim sıkıntılarına ne yazık ki bir de deprem felaketiyle yakalandık. Bunun ne kadar negatif etkisi oldu?
Evet efendim, Sayın Başkanım gayet iyi özetledi. Tabii ki bugün rakamlara baktığınız zaman Şubat rakamlarına, bugün sanayi üretim verilerinde uzun zamandan sonra yıllık bazda 8 gibi, aylık bazda çok ciddi bir rakam, 6 gibi bir aşağı yönlü ivmelenme var. Diğer taraftan parakende satış rakamlarına baktığımız zaman uzun zamandan sonra %6'yı 6,5 gibi bir gerile çekilme var Şubat ayında. Tamamıyla depremin etkisini çok ciddi şekilde özellikle de Şubat rakamlarına baktığımız zaman hissediyoruz. Tabii orada farklı bir süreçten geçiyoruz maalesef. Benim de orada bir yerimiz vardı. Şu an tabii başkanımın da dediği gibi orada bir insan gücü, istihdam kaynaklı sıkıntılar yaşıyoruz. Her ne kadar makine ekipmanları biraz toparlayabilsek de maalesef giden personeli ya da şehir değiştiren personeli geri getiremedik maalesef hala. Bunlarla ilgili belki bir çalışma yapılabilir uzun dönemde. Çünkü hala şu an orada bir enkaz kaldırma çalışması devam ediyor. Bazı bölgelerde, ben Hatay üzerinde konuşuyorum. Tabii ağır geçen yerlerden bir tanesi.
Evet.
Dolayısıyla da öncelikli olarak insan kaynağını tekrar getirmemiz lazım. Sadece insan kaynağında değil, vasıflı insanlarımız gitti. Onları tekrar nasıl yerine koyarız, nasıl tekrar üretime kazandırırız? Tabii o uzun bir süreç alacaktır. Dolayısıyla da önümüzdeki dönemde hala yıl sonuna kadar ben bu deprem etkisinin olumsuz etkilerini piyasada görüleceği beklentisi içerisindeyim.
İlker Bey, peki vasıflı insan gücümüz de gitti deyince elbette aklıma emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi de geliyor. Burada da sanıyorum bir miktar iş gücü kaybı yaşanmış gibi görünüyor. Bu konuya ilişkin değerlendirmeniz nedir?
Evet efendim, tabii bu bazı sektörlerde çok ciddi kayıplara sebep oldu. Bizim aslında beklentimiz KGF kredisiydi. Bu açıklandı aslında Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından. Fakat şu an hala bankalara Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan bir limit bırakılmadı. Yani şu an hala reel sektör olarak biz bu limitlere maalesef erişemedik ve diğer taraftan da personel baskısı da yaşıyoruz maalesef. Çünkü onlar da haklı olarak bir an önce tazminatlarını almalarını ve hangi sürece gireceklerini belirlemek istiyorlar. Maalesef biraz iki arada bir derede kaldık şu an. Bankayla personel arasında sıkışmış durumdayız. Bir an önce beklentimiz özellikle de KGF anlamında, EYT kredisi anlamında bir an önce limitlerin serbest bırakılıp bunların hesabımıza geçmesi.
Evet. Şeref Bey, size şunu da sormak istiyorum. Az önce sözleriniz arasında ihracatta rekabet avantajımız da kur baskısıyla bir miktar azaldı dediniz. Geçtiğimiz haftalarda özellikle çok büyük bankalardan, işte Bank of America, Merrill Lynch gibi, Goldman Sachs gibi, Morgan Stanley gibi çok büyük bankalardan dolar TL'de adil değer hesaplaması olduğunu karşıladık ve burada genel olarak bakarsak 3 aşağı 5 yukarı 24-25 seviyelerine işaret ediliyor. Dolar TL'de adil değer, yani fair value hesaplamasıyla, tamamen matematiksel bir hesaplamayla yapılan analize göre siz burada ihracat avantajını yeniden kazanabilmek adına hangi seviyelerin olması gerektiğini düşünürsünüz? Bir de parantez açarak şunu da sormak istiyorum. Geçtiğimiz aylarda, hafızam beni yanıltmıyorsa depremden de önceydi, çift kur olarak da bazı düzenlemeler yapılabilir, ihracatçıya yönelik bazı düzenlemeler yapılabilir başlıkları söz konusuydu. Ekonomi yönetimi cephesinden bunun çok karşılık bulmadığını gördük ama bu konuda bir gelişme, bir çalışma var mı?
Oradan başlayayım. Onunla ilgili bir gelişme yok. Bildiğiniz gibi zaten bizim ihracatçılar olarak getirdiğimiz dövizin %80'ini bozdurma zorunluluğumuza o miktara piyasa, yani bankanın o gün vermiş olduğu kurdan bir %2 daha fazla bir bozum sağlanıyor. Fakat şu an zaten piyasada bir ikili kur olduğu için o da çok bizim için avantaj olmamaya başladı. Şu an kapalı çarşı kuruyla bankalar arası kurun arasındaki makas %1-2'lerden maalesef %5'e çıktı Harika Hanım. Dolayısıyla artık fiziki olarak parayı alıp kapalı çarşıya götürüp satmak bile %3 daha fazla para sahibi olmanızı sağlayabilecek duruma geldi. Orada maalesef umarım bu spread daha fazla açılmaz. Çünkü insanlar fiziki olarak gidip çarşıdan para bozdurmak yoluna gidebilir. Bu böyle bir açmaz da olabilir. Bunu önce cevaplamış olayım. İhracattaki reel efektif kuru ne olacak diye bakarsanız zaten TL'nin reel efektif seviyeleri 24-25'i işaret ediyor. Bunu birçok kişi hesaplayabilir. Yani bir şekilde enflasyonla devalüasyonun kardeş olması lazım. Size burada aslında bu oranın 24-25 niye olması gerektiğini aslında ticaretle ben size örnek vermek istiyorum. Biz 2019'a dönelim. Yani pandemi olmadığını, taşımacılık krizinin olmadığını, Uzak Doğu ile bizim aramızdaki makası ben size söyleyeyim. Yani biz Bangladeş, Vietnam, Kamboçya, Çin gibi ülkelerle Türkiye'nin arasında %15-20 gibi fiyat farkı olurdu. Yani Türkiye %15-20 pahalı olurdu. Ve dolayısıyla yakın coğrafyada olduğumuz için o %15-20 pahalılığı Avrupa razı olurdu. Yani ne olur ne olmaz diye kısa vadeli bütçelerde Türkiye'den alışveriş yapmayı hep isterdi. Araya pandemi girince tabii ki uzaklardan mal almak çok zor olup konteyner krizi olup da piyasada konteyner fiyatları, taşımacılık fiyatları anormal artınca çok önemli bir teveccüh oldu Türkiye. Yani 2020'nin ikinci yarısında başlayan, 2021'de tamamen süren, hatta 2022'nin ilk yarısında çok yoğunlaşan bir taleple karşı karşıya kaldık. Fakat bu kriz ortadan kalkıp da taşımacılık krizi hallolup piyasalar sakinleşmeye, neredeyse resesyonlar konuşulmaya başladığında taşlar yerine oturdu. Taşımacılık krizi bitti, fiyatlar düştü. Şimdi aramızdaki fiyat ne kadar biliyor musunuz Harika Hanım? Yani %40-45. Yani o köpük gittikten sonra şu an TL'nin değerlemesindeki farkı çok net görebiliyoruz. Şu an Bangladeş'teki fiyatla bizim Türkiye'deki fiyat arasında %40-45 fark var. Yani aslında paramızın %15-20 farkımızın %40-45'e çıkmasının tek sebebi paramızın değerli olması. Yani maalesef diyorum çünkü ekonomi yönetimi de anlıyorum. Birdenbire çok ağır bir kur şokuyla bu enflasyonun geçişkenlik konusunda da sıkıntı yaşamak istemiyorlar. Hem de seçim sattım hale girmişken. Fakat biz bunu özellikle geçen yılın ben ikinci yarısından itibaren rekabetimizi kaybediyoruz. Yavaş yavaş bu kuru salın, bu şekilde sürdürülemez diye sürekli söylüyordum. Birçok ekonomist de söylüyordu. Yani biz buraya bugün böyle değil de kademeli bir şekilde artışla gelseydik bu geçişkenliği de bir şekilde absorbe edebilirdik. Şu an bir döviz şoku olup birdenbire 30 lira olsun, o da bizim işimize yaramıyor. Öyle de bir maliyet yapamıyoruz ama bu geçişkenliği yavaş olacak şekilde kademeli kur artışına izin verilmeliydi. Evet, gerçekten seçimden sonra hangi yönetim olursa olsun bir şekilde ortodoks veya konvansiyonel yönteme geçip bu kurları biraz alıp kontrollü bir faiz artışıyla tekrar piyasaları dengeye getirmeye çalışacaktır. Ben hem faizde hem de kurda artış bekliyorum seçim sonrası.
Evet, şimdi piyasa katılımcıları anketini de izleyicilerimize aktardık. Rakamlar adına yanılmamak için tam okumak istiyorum, hatırlatmak adına. Örneğin TÜFE yıl sonu için TÜFE beklentisi %37.77, 12 ay sonrası için dolar TL beklentisi 24 seviyesine çıkmış durumda. Yani dolar TL beklentisi de yükseliyor. İlker Bey, siz neler eklemek istersiniz? Ben tam seçim başlığına da girmek üzereydim. Şeref Bey sağ olsun atıfta bulundu. Seçim satımı halindeyiz. Dolayısıyla sınırlı hareketler var. Belirsizlik atmosferi bir nebze daha artmış durumda. Şeref Bey'in söylediklerine eklemek istediklerinizi alalım.
Tabii başkanıma katılmakla birlikte tabii biraz da iç piyasayı düşünmemiz lazım. İç piyasada da bugün özellikle de üreticilere baktığımız zaman, ihracat yapan üreticilere de baktığımız zaman, normal iç piyasa yapan üreticilere de baktığımız zaman çoğumuz aramalı ham madde kullanıyoruz ve bunu ithal ediyoruz. Tabii kur tarafındaki özellikle Türk lirasındaki değer kaybı maalesef bizim maliyetlerimizi ciddi şekilde arttırıyor. Bugün son bir aya baktığımız zaman bile Türk lirasındaki değer kaybı %2 ile 2,5 arasında değişmiş durumda. Benim tabii Beklentim yani daha tabii ki olması gereken bir kurda olması lazım. Ben de katılıyorum ama fakat yatay seyrin her zaman piyasa açısından daha iyi olacağı beklentisi içerisindeyim. Bugün dönüp baktığımız zaman ihracatımızı sadece Türk lirasındaki değer kaybından ziyade biraz daha katma değerli ürünleri belki birim başına, kilogram başına fiyatları arttırabilirsek bence daha mantıklı olacaktır. Çünkü hakikaten iç piyasada şu an bu Türk lirasındaki değer kaybı kaynaklı önümüzdeki dönemde, yani önümüzdeki haftalarda nihai ürün fiyatlarına ciddi bir maliyet artışı olacaktır. Enflasyonla bu kadar uğraştığımız bir dönemde, halkın satın alma gücünün bu kadar düştüğü bir dönemde tekrar fiyatların artış yönlü gitmesi biraz piyasaları zorlayacaktır. Hem bizim satışlarımız anlamında düşme yaratacaktır hem de insanların satın alma gücü biraz daha azalacaktır. Dolayısıyla da evet makul, mantıklı bir kurun oluşması ama yatay olması ve en azından bizim kafamızda bir kur maliyet makasının olmaması tabii bizim açımızdan daha iyi olacaktır. Bugün işte başkanımın dediği gibi çok farklı kurlarla karşı karşıya kalıyoruz. Banka kuru, serbest piyasa kuru, bir taraftan al, bir taraftan sat. O ithalatlarımız var, evraklarımız geliyor. Bunları alt alta topladığımız zaman ciddi anlamda zararla karşı karşıya kalıyoruz. Hesaplayamadığımız zararlar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bunun önlenebilmesi adına ben her zaman makul piyasaların, serbest piyasa koşullarının oluştuğu, arz ve talebe göre oluşan bir kur ve faiz politikasının her zaman hepimizin yararına olacağı beklentisi içerisindeyim.
Evet, şimdi İlker Bey biraz daha serbest piyasa dinamiklerinin önemine dikkat çekti. <clears throat> Şeref Bey, size de şunu sormak istiyorum. Şimdi TOBB'un meclis başkanlarından biri olarak bu konudaki görüşlerinize ihtiyacımız var. Türkiye'nin rekabet anlamında, üretim anlamında potansiyelini daha doğru değerlendirebilmesi için nasıl bir tablo çizelim? Yani buradaki düzenleme, regülasyon nasıl olmalı diye aslında çok geniş bir başlık ama sizden birkaç dakikalık bir değerlendirme rica edeceğim.
Tabii ki memnuniyetle İlker Başkanımın söylediğine katılıyorum. Türkiye gerçekten artık bu gençlerle daha katma değerli ürünlere ihracat yapmak zorunda. Ama bu bugünden yarına olacak şeyler değil maalesef. Keşke öyle olsa. Şu an için en azından ihracatta ben hazır giyimi temsil etmemle birlikte inanın otomotivciler bile şu an zarar ettiklerinden bahsediyorlar. Yani %10 maliyet içerisinde işçilik payı olan sektörler bile şu an ihracatta sopa yiyorlar. Ki bizde bu oran %35. Dolayısıyla ilk etapta bu kurun bir şekilde enflasyonla devalüasyonun kardeş kardeş bir şekilde kol kola gitmesi lazım ki öncelikle mevcut dış ticaret açığını azaltalım. Bakın harika, şu an hazır giyimde Türkiye'nin çok ucuz markaları, büyük markaları bile %10'lardan %30-40 ithalata döndüler. Yani Biz zaten elimizde olmayan dövizlerle, bu baskılanan kurla ithalat cenneti haline gelip bu kuru sürdüremez ve bu dövizi de bulamaz hale geliriz. Dolayısıyla ilk etapta yapılması gereken bu enflasyon, devalüasyon kardeşliğini sağlamak. Ardından tabii ki yapısal görevlerimiz var. Türkiye'nin mevcut genç kadrosuyla daha katma değerli ürünler üretecek sanayi bölgelerine ihtiyaçları var. Üniversitelerin daha hür çalışan, daha çok bilgi üreten hale gelmesi lazım. Üniversite sanayi işbirlikteliğinin çok daha elle tutulur hale gelmesi lazım. Bunlar olduğunda Türkiye'nin önünün açık olduğunu ama birçok şeyin baskılandığı gibi maalesef bunların da baskılandığını üzülerek ifade etmek durumundayım. Yani bahsettiğiniz konu çok derin ve çok uzun konuşmamız gereken, onun üzerine belki program yapmamız gereken bir konu. Yani Türkiye'nin yapısal reformlarını yapmadan,
Biz memnuniyetle ağırlarız sizi tamamen bu konu üzerine konuşmak için.
Türkiye'nin yapısal reformlarını sağlamadan ileri gitmesi, katma değerli ürünler üretmesi maalesef çok zor. Dolayısıyla öncelikle buradaki üniversitelerden başlayan sanayiyle işbirliğini geliştirip Türkiye'nin rekabetçi, işte hedefinin Avrupa olduğu bir yörüngeye sokmamız lazım. Aksi takdirde sadece ucuz iş gücüyle, sadece kurla ihracat yapan bir ülke olmamızı tabii ki en çok emek yoğun sektör temsilcisi olmasına rağmen ben de arzu etmiyorum.
Evet, şimdi geçtiğimiz günlerde yine programımız dahilinde yer vermeye çalışmıştık. Sektörlerin de burada nitelikli mavi yakalı çalışan ihtiyacının da aslında çok altı çiziliyor. Yani çok üniversite olması, üniversite mezunu olması, mühendis buluyoruz, inşaatta çalışacak işçi bulamıyoruz şeklinde de sektörden çok ciddi serzenişler vardı. Onu da bir hatırlatmak gerekirse. İlker Bey, son cümlelerinizi alabilirim. Neler eklemek istersiniz? Buyurun.
Evet, tabii bizim beklentimiz hem ihracatın hem iç talebin beraberce yükselmesi, büyüme hızına girmesi, tekrar PMI'larımızın, üretim süreçlerimizin, kapasite kullanım oranlarımızın tekrar yükselmesi. Hakikaten dönemsel itibariyle hem seçim öncesi olması sebebiyle hakikaten piyasalar şu an çok yatay seyre girmiş durumda. Bugün alacaklarımız bile alırken, yani tahsilat yaparken bile şu an herkes seçime endekslenmiş durumda. Tabii bizim uzun vadede beklentimiz bir an önce koşulların düzelmesi, işte istikrarın, güvenin tekrar ortamın oluşması ve bizim önümüze bakmamız lazım. Yani dediğim gibi zaten büyük bir deprem atlattık ülke olarak. Bugün muhtemelen önümüzdeki dönemde, yani çeyreklik bazda da yıllık bazda da büyümemize olumsuz yansıyacaktır. Bunu ne kadar çabuk telafi edebilirsek, ne kadar çok kişi başına milli gelirimizi arttırabilirsek, ne kadar insanlarımızın satın alma gücünü arttırabilirsek, işte başkanımın da dediği gibi eğitim, yargı, hukuk, bu gibi konularda yapısal reformlarla bazı şeyleri çözebilirsek, ben özellikle de genel dünya ortalamasına baktığımız zaman bir kazanım elde edeceğimizi düşünüyorum. Bugün Güney Kore örneği çok ciddi önümüzde duruyor. Beraber yarıştığımız bir ortamda şu an Güney Kore bizi çok uzun ara açmış durumda. Bir şekilde bunları tekrar kazanabilmemiz lazım.
Şimdi aslında Türkiye'nin ihracat avantajını ya da dezavantajını, yani mevcut durumunu düşününce küresel anlamda da çok zor bir süreçten geçiyoruz ama küresel merkez bankalarının faiz artırım döngüleriyle ekonomiyi bir nebze soğuttukları, küresel enflasyonu bir nebze düşürdükleri bir atmosfer var. Türkiye'de buradan sınırlı olarak payına düşeni aldı. Değerli konuklarımdan böyle son birer cümle küresel atmosfere ilişkin de değerlendirme rica ediyorum. Şeref Bey, şu an küresel konjonktür Türkiye için ne kadar rüzgarı arkadan ya da karşıdan estiriyor, bunu sorayım size.
Memnuniyetle artık küresel anlamda hem Amerika'da hem de Avrupa Birliği'nde faiz artışlarının sonlarına geldiğini görüyoruz. Yani burada belki bir adım daha atacaklar ama artık orada faizler belli bir noktaya geldi. Hatta enflasyon verilerinde, son Amerika verilerinde çok çarpıcı bir şekilde kontrol olduğunu görüyoruz. Yani 8-9'lardan 5'lere falan çektiler. Tabii ki onlar için hala yüksek bir enflasyon.
Evet.
Biz de kendi ekonomi yönetimine baktığımız zaman aslında doğruları yapınca enflasyonun da kontrol altına alındığını görüyoruz. Yani aslında biz enflasyonla mücadele etmiyoruz Harika Hanım. Problemimiz orada. Dolayısıyla birçok şeyde olduğu gibi sürdürülebilir bir ekonomi politikası olduğunda Türkiye'nin de tekrar belli bir dengeye, belli bir faiz ve kur dengesine kavuştuğunu ve sanayicinin de daha öngörebilir olduğunu göreceğiz.
Evet.
Bunu umuyorum yönetimden.
Bir cümle sizden de rica edeyim İlker Bey, süremiz sonuna geldim.
Evet,
Küresel konjonktüre ilişkin.
evet. Küresel anlamda da tabii özellikle de FED hem Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırım sürecinin enflasyona olumlu yansıdığı görülüyor. İki tarafta da bütün hem Euro bölgesinde hem Amerika'da enflasyon oranında aşağı yönlü gelişmeler var. Bu halkın satın alma gücüne olumlu yansıyacaktır. Bizim de ana ihracat pazarlarımız Avrupa ve Amerika olduğu için ve büyük bir pay sahibi olduğu için bizim de uzun vadede, orta ve uzun vadede ihracatımıza pozitif katkılar olacaktır.
Çok teşekkür ediyorum. İstanbul Tüccarlar Kulübü Derneği Başkanı İlker Önel, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Türkiye Hazır Giyim ve Konfeksiyon Meclis Başkanı Şeref Fayat'ı ağırladık programımızın bu bölümünde. İyi bayramlar dilerim sizlere şimdiden. Teşekkürler.
İyi bayramlar. Sağ olun.
Programımızın da böylece sonuna geldik. Siz değerli izleyicilerimize de iyi bayramlar diliyoruz. Keyifli, huzurlu geçmesi dileğiyle tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.